Evet arkadaşlar, hızlı bir Bitcoin değerlendirmesi yapalım beraber. Şimdi şöyle, öncelikle olası riskleri ve işte destek noktasını belirlemeye çalışalım. Şimdi Bitcoin'de şuradaki harekette takıldığı tek yer burası ve burada bir alıcıların savunması gerektiğini düşündüğümüz bir yer var. Şimdi haftalıkta baktığımızda şuradaki alanın değerli olduğunu düşünüyorum ve korunması gerektiğini inanıyorum. Yani buranın altı ciddi anlamda bizi sıkıntıya sokabilecek bir yerdir. Şu yeşil bir şekilde alım yeri olarak kabul edilebilir. Haftalıkta şöyle belirlemiş olalım. Şurası. Yeşil yapalım orayı da. Ve şurası. Yani 32-28 gibi bir aralık. Şimdi bu aralık bizim için uygun risk alınabilecek bir aralık. Bu aralık kaybedilirse ne olur arkadaşlar? Bu aralık kaybedilirse gördüğünüz gibi burası boş. Neredeyse şuraya kadar boş. Takıldığı herhangi bir alan yok. Zaten bir eski bir zirvemiz var. Şöyle. O yüzden biraz daha şöyle yaparsak en azından mumları kapsayacak şekilde bir şekilde 32-28 arası uygun alım yeridir. Ama burası kaybedilirse buranın bir boşluk olduğunu ve buraya kadar herhangi bir destek olmadığını görüyor olacağız zaten. Yani daha derinleşirse zaten açıkçası işler <laughs> sarpa sarıyor olacaktır. Doğal olarak birinci noktamız şu, buranın korunuyor olması ve bence burada bir risk alınabilir. Yani risk alınabilir derken şimdi piyasa bu kadar çökerken biliyorum insanlar alım yapmaya korkuyorlar. Ama buradan alınır mı? Alınır arkadaşlar. Yani burası bence uygun alım yeridir. Bu alandan denenir arkadaşlar. Peki nereye kadar gidebilir? Yani burası bizim için bir dönüş mü? Hayır, bir dönüş olmayacak. Henüz olmayacak bence. Sadece bir tepki alıyor olacağız. Şimdi burası da bizim direncimiz. Ciddi anlamda bir direncimiz. Tabii bu pik noktada direncimiz. Ara noktada bir direnç yok mu? Var elbette. O da şurası. Evet. Şöyle yapalım orayı da. Evet. Burası bizim ara direncimiz. Şurada da tabii ki şöyle çizelim onu da.
Evet, şurada da bir ara direncimiz var tabii ki. Şimdi burada gelebilecek refleksleri iyi kontrol etmek lazım. Yani burada gelen alım refleksi daha az sıçrayacak mı? Şimdi günlüğe aldığımızda göreceksiniz zaten. Şimdi burada bir sıçrama yapmıştı zaten. Bu devasa çöküş sonrasında daha kontrollü bir düşüş ve bir yukarı doğru bir hareket geldi ama işte kısmi geldi ve tekrardan bu alana doğru geliyor. Bu alandaki yükseliş daha kısmi bir sıçrama mı olacak yoksa gerçekten daha güçlü bir sıçrama mı olacak? Bu tepeyi aşacak mı? Buna beraber bakıyor olacağız. Ama burası alım için uygundur. Burası kaybedilirse ne yapılır? Burası kaybedildiği zaman aşağı doğru kanama yaşadığı zaman yukarıya doğru geri çekilmede yeşil kutudan aldığımızı tekrar yeşil kutudan bırakıyor olmamız lazım ki aşağı doğru dediğim gibi daha derin bir alan var haftalık bazda söylüyorum. Günlük olunca biraz daha değişiyor ama ben burada biraz daha ana resmi ortaya koymak istediğim için şu an böyle anlatıyorum. Evet, Bitcoin dediğim gibi 28-33 arası risk alınabilecek bir yer. Bence uygun alım yeridir. Buradan denenir mi? Kesinlikle denenir arkadaşlar. Kaybı daha ciddi sorunlar yaşatır mı? Evet, kaybedersek daha ciddi sorunlar yaşarız. Daha derin bir düzeltme yaşarız. Bir de şöyle bir grafiğim var. Bunu da ayrıca paylaşıyor olacağım. Şöyle bir benzerlik yakalamaya çalıştım. Tabii ne kadar benzer, ne kadar benzemez bilmiyorum ama şurada 2015-2016 yılında şöyle bir şeyimiz var. Tablomuz var. Yani şöyle günlük alayım. Burası daha net görünecek muhtemelen. Evet. Şöyle bir, yani yeşil bir alan, ciddi devasa bir yükselişimiz var. Akabinde bir düzeltme. Tekrar bir zirve var. Şurada gri özellikle üçlü böyle bir tepe vesaire yapıyor. Akabinde kırmızı alanda bir düşüş var. Şu mor eflatun neyse şu alanda ise bir yataya bağlama hali var arkadaşlar. Yani uzun bir süre yataya bağlıyor. Ondan sonra da eski zirveyi geçemiyor çok uzun bir süre. Şurada da yeni dip yapmıyor arkadaşlar. Şuradaki dibe takılıp, desteğe takılıp şurada bir destek ediniyor. Bu alan içerisinde ama kıvrılıyor. Yeni bir dip yüksek yapmıyor yani. Buradaki yatay salınımdan sonra tekrardan bir mavi yükseliş görünmüş oldu. Yani birebir olmak zorunda değildir. Bunlar sadece benzerliklerdir. Ama ben benzettim mi? Evet, benzettim. Yani burada yeşil bir yükseliş var. Şöyle. Ve bu yeşil yükselişin dipleri var arkadaşlar. Şurada gri üçlü tepe yapıyor. Ve şuradaki dibe takılıyor yine. Şu kırmızı düşüşten sonra buradaki desteğe takılıyor. Yani buradaki düşüşün bitip işte şurada artık mor alanda biraz daha tabii işte tepki yükselişi diyebileceğimiz bir yükseliş. Akabinde aslında bir yataya bağlama belli bir aranda, yani geniş sayılabilecek bir aralıkta yataya bağlama. Akabinde de yeni hareket beklentisi.
Mümkün müdür? Mümkündür. Olur mu? Bilmiyorum. Olmayabilir. Ama ben hani böyle bir şeyde beklenti içerisindeyim. Tabii hani obo şeyi var, görüntüsü var. Obo görüntüsü diyorum. Çünkü evet görüntü obo ama çalışır mı? Çalışması için doğal olarak kırılım artı test gerekli. Onu da beraber görüyor olacağız. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Yani 33-28 arasında Bitcoin'de alım kovalıyor olacağım. Bir risk alacaksam burada alacağım bu riski. Ve o riski de en iyi şekilde yönetmek istiyorum. İşin özeti bu arkadaşlar. Altcoin'ler için de eğer bu dediğim senaryo olursa buralarda yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Yani böyle Haziran, Temmuz, Ağustos gibi şurada 3 aylık dönemde Bitcoin belli bir alanda yataya bağladığı zaman altcoin'lerde de bir yükseliş görebiliriz. Benim özetle söylediğim şeyler bunlar.